Evde kalıcı kaş dövmesi yaptım. üç gün üst üste kullanıp çok daha dolgun, çok daha güzel görünen kaşlara nasıl geçiş yaptım. Hadi buyurun, malzemeler çok az. Çörek otu kullanıyoruz. Siyah susam çörek otundan şöyle bir tatlı kaşığı tavanın içerisine aldım ve karanfil. Aynı ölçüde de karanfil kullanacağız. Kıl köklerini harekete geçireceğiz, canlandıracağız. Aynı zamanda rengini de biraz koyulaştıracağız. Daha güzel, net bir renge geçmiş olacağız. Çörek otu ve karanfil tavanın içerisine konuldu. Sonra bunu ocağa götürdüm. Ateşte. Bunu biraz kavuracağım. Başında bekleyin. Herhangi bir e, yanma olmasın. Ara ara böyle karıştırıyorum. Çok da hızlı, kolay bir şekilde e, kavruluyor. Koku harika. <laughs> Gerçekten kokusu muhteşem. Bütün evi sardı. Çok güzel koktu arkadaşlar. Bakın böyle hemen de kavruluverdi. Başında bekleyin. Baştan uyarıyorum. Yanmasınlar, telef olmasınlar. beş on dakika sonra karanfil ve çörek otu kavrulmuş oldu. Şimdi biraz ılıdıktan sonra toz haline getireceğim bunu. Saç gürleştirmede, kaşları gürleştirmede çok etkili iki ürünü birleştirdik. Bunu isterseniz böyle havanda da ezebilirsiniz. Toz haline getirmek amacımız. Varsa böyle bir öğütücünüz, karıştırıcınız, mikseriniz, onda da aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben bunu da çok pratik bir şekilde toz haline getiriyorum. İşte bu kadar. Karanfil ve çörek otu tozumuz hazır hale geldi. Şimdi buna birkaç güzel ekleme daha yapıp daha etkili hale getireceğiz. Ama bu ikili de oldukça etkili. Diğer ürünler yoksa gene de çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Bunu boş bir kavanozun içerisine bir aktaralım. Aylarca, günlerce bunu muhafaza edebiliyoruz. Güzel taraflarından birisi de bu tarifin. Evet, kaş dövmesi yapmak için baz malzememiz karanfil ve çörek otumuz kullanıma hazır hale geldi. Devam edeceğiz ama önce lütfen Hobifun YouTube kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın ve C C yazan yere tıkladığınızda altta yazılar aktif hale gelir. üç noktaya tıklarsanız da hangi dillerde seçim yapabiliyorsunuz alt yazıları, onu görürsünüz. Şimdi devam. Argan yağı eğer var ise, çay kaşığı ölçüsüne geçtim bu arada. Argan yağı ekleyin. Kıl köklerini uyarmada, hızlıca kılları uzatmada çok etkili. Çok güzel yağlardan birisi argan yağı. iki çay kaşığı argan yağının ekledim.
Hint yağı geldi. Saç bakımından hepimiz biliyoruz ne kadar etkili olduğunu. Hint yağından ekleyeceğim. Eğer var ise iki çay kaşığı ölçüsünde de Hint yağından ilave edin. Eğer yok ise bu yağların hepsini geçip sadece sızma zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Ama biz üç günlük çok etkili hızlı bir tedavi yöntemi seçmek istiyorsak bu yağları kullanalım. Tatlı badem yağı geldi. Gene iki çay kaşığı ölçüsünde de tatlı badem yağından ekleyeceğim. Ve kaşlarımı öyle hızlı güzel çoğaltacağım. Rengini çok daha koyu, güzel, net bir hale getireceğim ki. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Argan yağı, Hint yağı ve tatlı badem yağı. Bu üç yağı da ekledim çörek otu ve karanfil tozumun üzerine ve iyice karıştırdım. Uygulamayı yapmadan önce bu karışımı bir gün bekletirseniz yağlar toz ile çok daha güzel etkileşime girmiş oluyor. Hemen kullanmayın. Kendinize bir gün ayırın, sonrasında kullanın. Ee, emin olun çok daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Böyle bir tahta yardımıyla, bir fırça yardımıyla veya bir e, rimel, bitmiş bir rimel fırçasıyla uygulamayı yapabilirsiniz. Kulak pamuğu çöpüyle de e, yapabilirsiniz. Bakın sürer sürmez de böyle rengini bırakıyor ama etki gerçekten çok güzel. Kaşlarınız çok daha sık görünecek, çok daha dolgun ve hızlı uzayan güzel kaşlara geçmiş olacaksınız. Tarifimiz hazır. Bunun kapağını kapatın. Her kullanım öncesi iyice karıştırın. Aylarca muhafaza edebilirsiniz ama bize üç günlük hızlandırılmış bir tedavi oldukça güzel sonuçlar sunacak zaten. Tarifimi hemen kaşlarımda uygulamaya başlıyorum. Bakın bazı yerlerde böyle kaş dökülmeleri var. Daha sıkı olsun istiyorum kaşlarım. Daha gür görünsün istiyorum. Ve alt tabandaki rengi biraz koyulaştırarak daha e, düzgün görünen muntazam kaşlara geçmek istiyorum. O yüzden ben bu tarifi üç gün üst üste kullandım ve çok güzel sonuçlar aldım gerçekten. E, kullanımı devam ettirebilirsiniz. Daha uzun süre kullanabilirsiniz. Bakın böyle bitmiş bir rimel fırçasında kullanabilirsiniz. Bir güzel yıkadım, temizledim. Sonrasında bunu kaşlarıma böyle uyguluyorum. Kıl köklerine de değirmeye çalışarak oralara böyle e, fırça yardımıyla masaj yaparak bu güzel kaş dövmesi tarifini uygulayabilirsiniz. En az otuz dakika kaşlarınızda kalmasını sağlayın. Sonrasında güzelce çıkartın. Bakın rengini bırakmış olacak. Etkisini de kaşlarınızın hızla uzadığını görerek anlayacaksınız arkadaşlar.
Ve tamam, kaşlarım çok daha dolgun görünüyor bu hazırladığımız güzel kaş dövmesi sayesinde. Otuz dakika bekliyorum. otuz dakika sonra yıkadığım bir bez parçasıyla çıkartıyorum. Gözlerinize kaçırmamaya özen gösterin. Tortulu bir yapıda olduğu için ben bunu kirpiklerime uygulamıyorum. Ama belirttiğim yağları karıştırarak da çok güzel bir kirpik serumu elde edebilirsiniz. Bakın, sildiğim halde kaşlarımdaki koyuluk kalmış oluyor çünkü bir nevi dövme yapmış olduk biz burada. Ben kullanır kullanmaz çok beğendim, çok fayda gördüm. O yüzden istiyorum ki kaş seyrekliğinden şikayeti olan arkadaşlar, daha dolgun güzel görünen kaşlara geçmek isteyen arkadaşlar bunu hemen kullansın. E biliyorsunuz kaşlar güzel göründüğünde bakışlar çok daha anlamlı oluyor. O yüzden hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım kullanır, fayda görürsünüz. Bye bye. Hello my dear friends, hope you tried this eyebrow tattoos for three days. Bye bye.